İyi gidiyor mu çalışmalar ofiste? İyi gidiyor mu?
Evet, çok iyi gidiyor. Vallahi çok iyi gidiyor.
Sen de hoş geldin Alper abi. Seni de unuttum sanma.
Aynen bunu bekliyordum zaten.
Evet.
Söyleyecektim. Bana hoş geldin demedin.
Unuttum gibi geldi ama unutmadım.
Geldi hocam.
Hoş bulduk Fatih'im, sağ ol. Berfin hoş geldin. Etkilenmek zorunda mıyız? Mecbur muyuz? Etkilenmeli miyiz? Ne diyorsun?
Sanattan etkileniriz illaki. İstemeden etkilendiğimizi düşünüyorum sanattan.
Yani Pinterest projesi, Pinterest tasarımıysa ortaya çıkan şey.
O sanat eseri zaten sayılmıyor.
Evet.
Sanatçı da zaten kopyalamış olduğu için
Evet.
Sanatçı olun.
pek bir anlam ifade etmiyor, evet.
Aynen öyle.
O zaman bir sanat eseri niteliğinde bir mekan tasarımı yapabilmen için ticari endişelerinin olmaması mı lazım?
Maddi endişelerinin olmaması lazım diyelim. Archsyadamlar'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sanattan bahsedeceğiz. Sanatta neden bahsedeceğiz? İç mimarlık ve sanat ilişkilerinden bahsedeceğiz. Bugünkü konumuz biraz ilginç gelebilir size. Biraz da farklı gelebilir. Bu yüzden de yanımızda bir iç mimar arkadaşımız var. Berfin, hoş geldin.
Merhabalar, hoş buldum.
Berfin bir süredir bizimle birlikte güzel şeyler yapıyor, güzel işler çıkartıyor. Sanat yönüne çok inandığımız ve güzel işler çıkartan iç mimar arkadaşımız. Henüz de yeni, aramızda, çok taze. Şimdi ona bu konuda birkaç sorumuz var. Sen de hoş geldin Alper abi. Seni de unuttum sanma.
Aynen bunu bekliyordum zaten.
Evet.
Söyleyecektim. Bana hoş geldin demedin.
Unuttum gibi geldi ama unutmadım.
Geldi hocam.
Hoş bulduk Fatih'im, sağ ol. Berfin hoş geldin.
Hoş buldum hocam, merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sağ olun, siz?
İyi valla. İyi gidiyor mu çalışmalar ofiste?
<laughs>
İyi gidiyor mu?
Evet, çok iyi gidiyor. Vallahi çok iyi gidiyor.
Peki.
Berfin, projelerde bir şeyler tasarlarken sanattan etkileniyor musun?
Evet, etkileniyorum.
Veya etkilenmek zorunda mıyız? Mecbur muyuz? Etkilenmeli miyiz? Ne diyorsun?
Sanattan etkileniriz illaki. İstemeden etkilendiğimizi düşünüyorum sanattan.
Aslında eğitimimizin içerisinde de, eğitimimizi alırken daha doğrusu sanat tarihinden de belli bölümleri alıyoruz, değil mi?
Evet.
Peki bunu mesleğe geçtiğimiz zaman nasıl değerlendirebiliyoruz, nasıl kullanıyoruz sence?
Yani aslında her tasarım yaparken birazcık esinleniyoruz. Sanat eserlerinden olsun, sanatçıların yaptığı bütün yapılardan, çalışmalarından esinleniyoruz.
Peki sence bir iç mekan tasarımı bir sanat eseri niteliği taşır mı veya taşımalı mı?
Bence her sanat eseri eşsizdir ve bizim yaptığımız tasarımlar da mekan mekan değişerek o eşsizliğini koruyor. O yüzden bence bir bakıma evet sanat eseri diyebiliriz. Ama aynı zamanda biz yaparken işlevselliğini, yani evet özgürüz ama belli bir alan içinde bazen yapıyor oluyoruz ve bu bizi bir tık kısıtlayabiliyor.
Çünkü projen bir amaca hizmet etmek durumunda.
Evet, bir amaca hizmet etmek zorunda. O yüzden dediğim gibi işlevsellik de işin içine girince aslında her sanat işlevsel olmak zorunda değil. Biraz daha bizimkinde.
Özgür ve özgün fikir aslında içerir sanat dediğin şey.
Evet.
Aslında sanat da içerisinde karıştığı zaman işlevsellikle beraber gayet güzel işler ortaya çıkabiliyor, değil mi?
Harman olarak evet.
Harmanlanıyor aslında dediğim.
Bence fonksiyonu, amacını ve sanattaki gibi özgün ve özgür fikirleri bir arada barındırıyorsa o tasarım, iç mekan tasarımı sanat niteliği kazanabilir diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Seyircilerimiz ne düşünür, ne yorum yaparlar bilemiyorum.
Yani her yaptığımız tasarım değil ama çoğu öyle olduğunu düşünüyorum, evet.
Değil mi?
Evet. Bazen çünkü tekrara düşebiliyoruz yaparken bu tasarımları ama çoğunda her mekan aslında Kendi bir şeyler katarak yaptığımız için daha öznel bir tasarım haline geliyor. Bu da bir tık sanata evriliyor gibi.
Her mekan aslında kendi çerçevesi içerisinde özgündür diyorsun.
Evet.
Peki iç mimara sanatçı denebilir mi Berfin?
Şimdi her tasarım yapan insan da sanatçı diyemeyiz bence. Ama bir bakıma da diyebiliriz gibi. Çünkü her insan kendi işte özgün tasarımını ortaya koyduğu için.
Evet, ama özgünse diyebiliriz. Ya kopyaysa
Evet, özgünse diyebiliriz. Kopyaysa diyemeyiz, evet. Kendinden bir şeyler katmışsa
Bravo, çok güzel, çok güzel bir nokta bence.
evet.
Yani Pinterest projesi, Pinterest tasarımıysa ortaya çıkan şey.
o sanat eseri zaten sayılmıyor.
Evet.
Sanatçı da zaten kopyalamış olduğu için
Evet.
Sanatçı olmuyor.
pek bir anlam ifade etmiyor, evet.
Aynen öyle.
Evet.
Yani aslında hepsi birbirini destekliyor. Peki bir iç mimar bir ürün tasarladığında, biz ürünler de tasarlıyoruz. Evet, bir endüstri tasarımcısı değiliz aslında ama bir takım ürünler de tasarlıyoruz yaptığımız mekanlar içerisinde. Bu ürünleri tasarladığımızda sanatçı oluyor muyuz yoksa ürün tasarımcısı mı oluyoruz sence?
Aslında sanatçı da oluyoruz bir bakıma. Neden olmayalım?
Eğer sadece o ürünlere odaklanılmış,
O ürüne bir şeyler katarak eğer o ürünü daha iyi hale getiriyorsak bence bir nevi bir sanatçı da olmuyor değil miyiz? Oluyoruz bence.
sadece bence de
Aslında biraz karışık gibi değil mi Alper abi? Yani hem ürün tasarımcısı oluyorsun hem sanatçı oluyorsun. Biraz böyle çok ortada gibi. Yani bunu zaman zaman yapıyoruz. Yani kendimiz tabii sanatçı gibi ya da ürün tasarımcısı gibi hissetmiyoruz ama mekana uygun bir şeyler tasarladığımız zaman orada hangi kategoriye giriyoruz ben bilemedim şu anda.
yani sadece bir ürüne odaklı tasarımlar yapıyorsa kişi, bir iç mimar ve o tasarladığı ürünler artık amacına, yani mekan içerisinde bulunma amacına yönelik bir hizmet dışında başlı başına, tek başına var olmaya başladığı zaman o sanat gibi algılanabilmeye başlar bence.
Üründe.
Evet, üründe.
Evet, ürün. Aslında yaptığımız mekanlar da bir yerde ne kadar sayılır sayılmaz ama bir özgünse özellikle bir sanat eseridir diye düşünüyorum.
Evet, değerlendirilebilir.
Sonuçta ne olursa olsun.
Bu şekilde değerlendirilebilir.
Yani sonuçta koruma hakları öyle. En azından yasal anlamda da
Evet, evet. Aynen.
Yani nasıl bir sanat eserini görmek için heyecanlanıyorsak, çünkü o insandan çıkmış, hani bambaşka bir şey, onu görmek için heyecanlanırız, görmek için gitmek isteriz.
koruma hakları da öyle. Evet.
Mesela ben bazı mekanlara gitmek için can atıyorum. Hani orada yapılmış şeyleri, o mimarın neyi düşünerek yaptığını anlamaya çalışıyorum aslında. Bence bu da bir sanat eseri olduğunu anlatıyor.
Evet, aynı heyecanı yaratıyorsa sonuçta bir Picasso tablosu gibi düşünün.
Evet.
Mekan için önemli. Peki bunların hepsini konuştuk. Gayet de güzeldi. Fikirlerin çok güzeldi. Bu kapsamda değerlendirdiğimizde iç mimara sanatçı denebilir mi?
Sanatçı diyebilirim ama yani çok yöne ayrılıyor bence. Sanatçılık ve iç mimarlık aslında yani tamam evet, tasarım yaparken onu tasarlarken yaptığımız şeyde herkesin tasarım dili vardır. Onu kullanarak bir sanat icra ediyoruz diyoruz ama bizimkinde iş birazcık değişiyor sanki. Yani evet sanat oluyor.
Nerede değişiyor?
<laughs> Hepsi farklı bir amaca hitap ediyor.
Ne değişiyor?
Hepsi farklı insanlara hitap ediyor. Aslında bu yönden bir tık sanat yani her insan kendinden başka bir şey yakalayabiliyor bizim yaptığımız mekanda.
Aslında sanat da öyle değil mi zaten? Yani herkes farklı bir şey yakalıyor.
Evet, sanat da öyle. Herkes kendisi bir şey yakalar baktığı şeyden, evet.
Üründe, şarkıda, tabloda, her ne diyebilirsen. Onlar da bir sanat eseri çünkü. Herkes farklı şeyler yakalıyor. Aslında yarattığın mekanlar içerisinde de kim girerse girsin farklı hissetmesi gayet doğal.
Sanat sadece ama birazcık böyle bana daha özgür geliyor dedim. Çünkü daha özgür. Bizim yaptığımız işte hani bazen hani onu yapamıyoruz. Onu yapamadığımız noktalar olduğunda, onu hayata geçirirken yapamadığımız noktada.
O biraz onu şunu anlıyorum buradan söylediğinde, yani müşteri isteklerinden dolayı yapamıyoruz ama yarattığın şey aslında senin istediğini, hayal ettiğin şeyi yaratıyorsun.
Evet.
Ondan sonraki kaygılar biraz Biraz maddiyata giriyor. Yani müşterinin maddi kaygılarından ötürü sen tasarımını değiştirmek zorunda kalıyorsun ama yine senin yine özgün tasarımın oluyor aslında. Değil mi Alper abi?
O zaman bir sanat eseri niteliğinde bir mekan tasarımı yapabilmen için ticari endişelerinin olmaması mı lazım?
Maddi endişelerinin olmaması lazım diyelim. Bu konut da olabilir, iş yeri de olabilir.
Nerede bulacağız öyle proje?
Çok zor. Ben daha yeni başladım. Şimdiden zor yani. İlk projemden zor.
Daha çok yolum var.
Berfin, eğitim sürecinde sanat dersleri alıyoruz, sanat tarihi alıyoruz, mobilya tarihi alıyoruz. Bunların hepsi sanat içerikli dersler aslına bakarsan. Bu yeterli mi sence? Yoksa sonrasında bir takım araştırmalara girmek mi gerekir, bir şeyler katmak mı gerekir üstüne? Yönlenmek açısından söylüyorum.
Okulda aldığımız eğitim evet gayet iyi bir eğitim verilmesine rağmen sürekli teknoloji değişiyor, insanın tasarım anlayışı değişiyor. Bunların ışığında da bizim de tasarım gücümüz, hayal gücümüz illaki gelişecek, yaştan yaşa da gelişecek. Yani benim 3 gün önce düşündüğüm şey bile şu an bana mantıklı gelemeyebiliyor. O yüzden evet, okulda öğrendiğim bir yere kadar ama sonrasında okul bana şimdi A'yı B'yi öğretiyor.
Tecrübe.
Benim eve dönüp baktığımda eğer buna gerçekten böyle hani tutkuyla inanıyorsam gidip C'yi D'yi hepsini öğrenmem gerekiyor ve hani benden önce yapılanlara bakmam gerekiyor. Ne yapıldığını görmem gerekiyor. Bunları daha da geliştirerek, üzerine bir şeyler katarak, evet.
Neden yapıldığını görmen gerekiyor, algılaman gerekiyor, öyle mi?
Evet. Evet, öyle düşünüyorum.
Teşekkür ederim yorumların için.
Bir bölümün daha sonuna geldik. Berfin, teşekkür ederiz.
Ben de size çok teşekkür ederim.
Bugün kıymetli bilgilerle bize güzel yön verdin. Alper abi, sana da teşekkür ederim.
Teşekkürler Murat, sağ ol.
Yeni bölümde görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.